De Tik Zekeriya için Tik'le iki maç, Talha Karakaya için de zamanımız yeterse Angeleno'yla iki maç atacağız. Hazırsanız maçımıza. Evet, maça geçtik arkadaşlar. Uf, orada biri. Biri orada, biri orada, biri orada. Anam, arkamda, arkamda arkadaşlar, arkamda. Görmedim. Abi ilk ölen ben oldum. Hayır ya, bu çok kötü oldu. Bir maç daha yapacağız. Tik ile. Arkadaşlar, Tik'in kafası yuvarlakken eli niye kara? Kare. Arkadaşlar ben Nani'yi çıkartacağım. Aha, Nani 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 Nani. Nani Nani. Nani'yi seçtim. Hop gel. Hop. Arkadaşlar ben onu alacağım ha. Söyleyeyim söyleyeyim. Küçük bir tane daha. Uy, çok güzel. Gelene ultim var. Bir sürprizim var. Şimdi şöyle atacağım şeyimi, beni götürmesini bekleyeceğim. Nereye gidiyor? Yakında adam var herhalde. O büyü patlattı lan. Çok güzel arkadaşlar. Bir leş daha aldık. Of, bura yük kaynıyor. Yük kaynıyor. Patlat buraya. Patlat patlat. Şöyle atalım. At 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 at. Şöyle yükleri toplayalım. yedi yüz sekiz. Orada biri var. Hatta iki kişi var. Hop. Hesaplaşma pem. Gitti. Gitti. Bu kadar basitti. Gitti gitti. Bu kadar basitti. Şimdi Angelino ile iki maç atıyoruz. Girdik. Angelino ile Talha Karakaya için bir, bir tane savaş topu, bir tane de çift hesaplaşma atacağız. Çift hesaplaşmayı şimdi atıyoruz. Of, neredeyse herkes rütbeli. Çift hesaplaşma dedim de tek hesaplaşma çıktı bu. Zıplayacağım, bakın bakın. Hop. Ha! Hadi, hadi gel. Çık. <laughs> Öleceğim lan, öleceğim, öleceğim oğlum, öleceğim. Öleceğim. Vurma lan, vurma oğlum.
Bunu kaybedeceğim zaten çok belliydi. Savaş topu. Girdik. Çok güzel. Girdik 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 girdik. Arkadaşlar yüzü niye göstermiyor? Hah, gösterdim. De ben oyunu göremiyorum. Zıpla. Hop top bende, pas. Of, sana pas attım Bibi ya. Tara'ya pas atma. Tara zaten öldü. Hadi. Gol gelsin. Kim kimi öldürdü? Bizimki öldürmüş. Gol! Vurdu, gol oldu. Kardeşler gol attı. Biri gitsin. Biri gitsin oraya. Çık. Aldım birini. Gol! Vurdu, gol oldu. Mbappe. Çok güzel. Bir maç daha atacağım. Bu da Zekeriya ve Talha Karakaya için. Ay, Talha Karakaya için olacak. Çünkü Zekeriya için iki video çektim. Talha Karakaya için de sıfır video çektiğim için. Bunu Talha Karakaya üç tane. Zekeriya'ya bir tane yapıyorum. Zekeriya'nın toplamı üç. Talha Karakaya'nın da toplamı üç oluyor. Pas attım. Lan sana pas attım. Mortis senin pasın yok. Yemin ediyorum pasın yok ya. Geliyor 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 lan, vur lan Nita. Lan, lan gol geliyor. Dur. Dur. Gol ya. Hop. Ya Mortis'e pas verecektim. Mortis oynasana. Ya oynamıyor ki Mortis ya. Bir maç daha atalım hazır süremiz varken. Uf, net kaybettik ya. Kazandık kazandık. Bizim rütbeler daha iyi. Gidiyorum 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 gidiyorum. Böyle gideceğim böyle gideceğim böyle gideceğim. Hop.
Hop. Pas. Pas. Ah be, niye bana pas atıyorsun? Pas dedim de canım azdı. Beni öldüreceklerini biliyordum. Aha. Geliyorlar, geliyorlar. Rico geliyor, Rico geliyor. Kaleci. Kaleci tut. Kaleci. Kaleci. Lan nereye gidiyor? Lan. Bizim acilen bir gol atmamız lazım ha. Zıpla lan, zıpla lan, zıpla lan. Zıplasana lan. Aha. Gider miyiz lan? Gidemedik ya. Bizim bir defansımız olmalı. Topa git. Topa git. Alırsın onu. Yanlış kişi. Vallahi bende. Vallahi bende. Gol. Gol olacak. İnanıyorum. Hayır! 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 Çıldıracağım. Çıldıracağım. Şuradan geliyor. Uf, vurduk. Gidin. Gole gitmeniz lazım. Acil gole gitmeniz lazım. Öldüm. Öldü, çıldıracağım, öldü. Çok güzel. Tarı tutmasaydı çok iyi olacaktı. Ya keşke şöyle Angelino'nun bir özel gücü olsaydı. Topu attıktan sonra okunu onun peşinden açak gol olsa. Aha, bizim gole gitmemiz lazım. Bizim gole gitmemiz lazım abi. Bizim gole gidersek uzatmalar. üç, iki, bir. Hayır! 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 Hayır ya! Çıldıracağım. Eksi dört yedik. Neyse. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya takipte kalın.